Bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Kemal Tahir dönemin aydını olarak çeşitli konulardaki düşüncelerini hem sanatsal hem de düşünsel eserlerinde ortaya koymuştur. Şiir, roman, öykü, deneme gibi türlerde eserler kaleme alan Kemal Tahir, Türk Edebiyatı tarihinde romancı kimliği ile öne çıkmıştır. Bu iki cümlenin doğru birleştirilmiş hali A şıkkında bulunan, aydın bir kişiliğe sahip olan Kemal Tahir, farklı türlerde hem düşünsel hem de sanatsal yapıtlar vermesine rağmen romancı kimliği ile ön plana çıkmıştır ifadesidir. Caydırıcılarımız, çeldiricilerimiz içerisinde en güçlü çeldirimiz olan C şıkkına baktığımız zaman ise Kemal Tahir'in en başarılı olduğu alandan bize bahsetmiştir. Yukarıda en başarılı olduğu alan değil, öne çıktığı alan bize verilmiştir. Ayrıca C şıkkında Kemal Tahir'in yazmış olduğu farklı türlerde yazmış olduğu eserlerden de herhangi bir bahis yoktur. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır.